abimin suçsuz olduğunu bile bile hapse gönderdiniz onu öyle mi? Benim günahsız abimi katil gibi tutuklamalarını bizden koparmalarına izin verdiniz. Doruk. Sen nasıl bir insanmışsın ya? Sen nasıl utanmadan yüzüme bakabildin benim? Sen ne istiyorsun benim abimden? Senin benim abimle de derdin ne? Biz sana bir kötülük yaptık ne yaptık? Bak kızım Asiye panikledim. Gerçekten panikledim. O Erhan Salah kendini bulunca korktum. Korktum. Kaçtım gittim oradan. Sonra da işte polis gelince abini tutuklamış bu. Para varmış abinin cebinde. Eline silah tutuşturmuşlar. Bunu da sen yaptın değil mi? Asiye ne olur biraz sessiz ol. Bak insanlar duyacak. Ne olur birazcık daha sakin konuşalım olmaz mı? Ne sakin ya? Ben kardeşimden ayrıldık, biz yetimhaneye gittik. Biz dağıldık, parçalandık. Ben üzüntümden karlı oldum. Senin haberin var mı? Bak öfkeni anlıyorum, çok da haklısın. Ama biz elimizden geleni yaptık durumu düzeltmek için. Her şeyi yaptılar. Ben Akif amcaya kefilim. Olumsuz seni gebertirim bak, seni gebertirim. Kes sesini. Bak, bak güzel kızım. Abinin hapisten çıkması için biz elimizden ne geliyorsa yaptık. Erhan'ın iyileşme sürecinde zaten bizzat ben oradaydım. Sen gördün, sen şahitsin. Ha, hem bak her şey yoluna girdikten sonra evinize tekrar geri dönmeniz için evinizi satın aldık biz. E şimdi o evde mutlu mesut yaşıyorsunuz öyle değil mi? Evimizi siz mi satın aldınız? Neden? E tabi. biraz vicdanlar rahatlıyor böyle şeyler yapınca. Biz zenginlerin tipi özelliği takılma ulan seni hakikaten mahvederim. Defol git lan şuradan. Tamam, tamam bak sakin ol Akif amca okuldayız. Anladın mı? Abimiz senin yüzüne hapse girdiğini bilseydik hiçbirimiz adım atmazdık oraya. Doruk sen de bunların hepsine seyirci kaldın yani öyle mi? Niye her şeyi bilirken sustun? Niye gelip bana anlatmadın? Özür dilerim Asiye söyleyemedim. Nasıl söyleyeyim babam o benim. Allah kahretsin ki bu şerefsiz adam benim babam. Bu şerefsiz adam benim babam. Bu adam benim babam, şerefsiz adam benim ol, babam. Oğlum ne bana? Ol, sakın dokunma bana. Mutlu musun kızım? Oğlumla da aramı bozdun. Mutlu musun şimdi? Yok. Sen bu yaptıkların hesabını vereceksin. Bunlar polise anlatılacak. Sen nereden biliyorsun bu adamın nereden vurduğunu? Oradaydım. Yani olay anında oradaydım. Ben de polise gidiyorsun, yürü. Yürü dedim sana hadi. Asiye, bak sen durumu çok yanlış anladın bence. Ya bu adam Akif Atakul. Bu adam benim idolüm ya. Ben niye gidip idolümü ele vereyim? Ulan senden daha idolüne de. Bak kızım, polise gitmen hiçbir şeyi değiştirmez. Çünkü dava kapandı. Erhan hayatta mı? Evet. İfadesinde ne dedi? beni vuranı görmedim dedi. Benim adım geçtim bu ifadede. Hayır. Yani şu durumda sen polise gidersen sana en fazla gülerler Asiyeciğim Anladın mı? Sen hayatımda gördüğüm en iğrenç insansın. Doruk sen iki yüzlüsün yalancısın. Biz sizin oyuncağınız değiliz. Hayatımızdan sonra toparladık ama canım falan diyemezsiniz. İnsanız ya biz insan. soktu gitti. Bu kızın da ağzı ne kadar bozukmuş böyle oğlum. Senin koluna bir şey oldu mu iyi misin? Dokunma bana! Sakın! Sen benim babam değilsin artık. Duydun mu beni Akif kız Senden o kadar nefret ediyorum ki şu an ölsen bir gram daşatmaz gözünden. Dur oğlum! Durun! Ulan nelere sebep olduğunu. Ulan ruh hastası. Hani kimseye söylemeyecektin? Eğer söylersen sana neler yapacağımı unuttun mu lan? Akif Bey. Her şey yolunda mı? Yolunda müdür, yolunda. Hadi sen işine bak. Hadi. Ulan eteğindeki bütün taşları döktün artık bundan sonra oğlumdan da benden de uzak duracaksın. Eğer durmazsan Kadir'e yaptıklarım sana yapacaklarımın yanında solda sıfır kalır. Yalnız bir şey diyeceğim. Sen bana böyle hani yapma falan diyorsun ya. Ya ben böyle daha bir işte azanıyorum yani. Canım çekiyor. Ama ne yapacağız? Lan bak senin canını alırım. Senin canını alırım bak. Alırım. İdealimsin Akif Ataku. Hastayım sana. Ulan neyim hastasın sen deli? Adamı kendinden korkutturuyor. Hastasın manyak. Asiye! Asiye bekle beni ne olur. Asiye. Asiye bir dinle beni lütfen. Doruk bırak beni. Ben artık ne seninle konuşmak istiyorum ya da seni görmek istiyorum. Biliyorum istemiyorsun. Biliyorum sonsuza kadar kaybettim seni. Ama lütfen son bir kez dinle beni olur mu? Sen benim elimde olsan ne yapardın? Ha? Senin abin benim aileme zarar vermiş olsaydı. Bunu gelip bana anlatır mıydın? Ya da polise söyler miydin? Benim abim senin baban gibi pislik biri değil. Ya olsaydı ne yapardın söyler misin bana? Gelir sana söylerdim. Masum insanların hayatını karartmazdın. Tolga seni bu yüzden tehdit ediyordu değil mi? O yüzden arkadaş oldun onunla. Onun söylemesin diye. Değil mi? Evet. Asiye ben babamın bu kadar kötü bir adam olduğunu bilmiyordum gerçekten. Öğrenince ne yapacağımı şaşırdım. Annemi düşündüm, Melisa'yı düşündüm. Ya bizim hayatımız mahvolacaktı ya da... Ya da bizim değil mi? Eğer Erhan ölseydi, abim ömrünün sonuna kadar hapis yatacaktı. Biz yetimhanede kalacaktık. Sırf sizin o nefis, güzel hayatınız mahvolmasın diye. Sırf siz rahat edin diye. Gerçekten iğrençsiniz. Seni asla affetmeyeceğim. Asiye, yapma bunu bize ne olur lütfen. Doruk artık dokunma bana. Ben de konuşma bana bakma öldün benim için sen de beni öldürdün tamam mı? Hayır bir de bütün hikayeyi bile bile bu kızla sevgili olmuşsun ya. Aferin oğlum sana. Aferin o. Bir de ağlatmış oğlumu. Bir asiye eksikti başımda. Çok güzel oldu. Allah'ım ben kime ne günah işledim de bunları benim başıma veriyorsun ya. belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden öyle yine de ışık aramakla geçecek